Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulduk. Ters laleler buradaymış. Aradık, dolaştık ve gezdik ve bulduk. Sonunda. Gördüğünüz gibi ben çıkacağım. Arkadaşım da buraya geldi. Gördüğünüz gibi böyle ters laleleri çekiyoruz. Çok güzeller arkadaşlar. Bir de bir sürü var. Düşünün. Buradan, şuradan, şurada bir tane var. Oraya kadar düşünün. Yani şuradan böyle uzunca bir çizgi oluşturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzeller arkadaşlar.
Gelsenize buraya.
Böyle bizi de bulmak için bayağı uğraştık ve sonunda bulduk. Arkadaşlar az önceki gösterdiğim videoda böyle azlı buradan oraya kadar bayağı bir yükseklere çıktık ve bu manzara karşımıza aldı. Çok güzel arkadaşlar. yirmiden fazla var. En az otuz kırk tane vardır arkadaşlar. Dev gibiler, hem de bir tanesi içinde iki üç tane var arkadaşlar. Bayağı